Merhabalar, ben Furkan Çam. Bu videoda sizlere WORKNC 2024 yeniliklerinden yeni finish takım yolundan bahsedeceğim. 2024 versiyonunda yeni arayüzü ile birlikte Global Finishing takımyolu bizi karşılıyor. Global Finishing takımyolu parçanın tamamını tek takım yoluna işlemenizi sağlar. Combined Z-level takım yolundan farklı olarak alan ayrımı yapmaksızın kesintisiz bir takım yolu oluşturur. Profil yumuşatma özelliği sayesinde takım yolu içindeki keskin hareketleri minimize edebilir ve daha pürüzsüz bir yüzey kalitesi elde etmenizi sağlar. 3 eksen bir uygulama olan Global Finishing takım yolu, WorkNC'nin eşsiz Auto5 teknolojisi ile birleştiğinde tüm çarpışmalar kontrol edilerek otomatik bir şekilde 5 eksen takım yoluna dönüşecektir.